Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün ekranda da gördüğünüz gibi Çerkezlerin içerisindeyiz. Hangi Çerkezlerin içerisindeyiz? Suriye'den gelen Çerkez kardeşlerimizin içerisindeyiz. Biliyorsunuz Suriye'den gelen Çerkezler Başakşehir'de bir dernek kurmuşlardı. O derneğin devamı olarak da buradayız. Eyüp'te belediyenin güzel bir parkındayız. Onlarla konuşacağız. Onların sorunlarını dinleyeceğiz. Bakalım niye bu parka geldiler? Önce soruyoruz. Özellikle bu parkı niye seçtiniz? Bugün niye bu kalabalığı meydana getirdiniz?
Çok teşekkürler önce. Aslında bu parkı neden seçmişiz? Öyle diyeyim. Bu park hem Avrupa yakasından hem Asya yakasından gelmek isteyenlere ortak bir yer olduğunu diye düşündük. O yüzden hem ulaşımı hem de alanı hem de ağaçları falan her şey iyi olduğunu düşündüğümüz için burayı seçtik. Öyle diyeyim.
Evet sevgili seyirciler, önce bir de soralım adınızı, soyadınızı, hangi soydansınız, Çerkezlerin Abazamızı, Adige misiniz, Oset misiniz?
Aslında ben İbn Rüşd Hacı Bayram. Ben Çerkezim. Abzaham aynı anda. Biz Suriye'den buraya geldik, öyle diyeyim. Bir de Suriye'den gelmeden önce Rusya'daydık. Rusya'dan Suriye'ye gelip ondan sonra Suriye'den buraya gelmiştik.
Sizi tanıyalım.
Evet, benim adım Sara Abdi. Ben de Abzahım. Ben de Suriye'den geldim. Başakşehir'de oturuyoruz.
Ne zaman Suriye'den geldiniz?
2014'te geldik.
Sizi tanıyalım.
Benim adım Taya Recep. Adigeyim ben de. Suriye'den 10 yıl önce falan geldim.
Siz?
Ben de Setenay. Ben de Adigeyim. Yaklaşık 10 yıldır da buradayım.
Sevgili seyirciler, derneğimizde en az 250 üyenin üye vardı, fazlası vardı. Sizler hepiniz derneğe üyesiniz herhalde.
Aynen öyle. <laughs> Öyledir.
Peki burada birbirinizi nasıl buldunuz?
Yani aslında Çerkez'i arıyor burada. Her yerde. O yüzden yani biz toplum olarak yapıyoruz burada, Türkiye'de.
Peki şöyle söyleyelim, size soralım. <laughs> Suriye'de, tamam. Suriye'de Çerkez Derneğiniz var mıydı? Örgütlü müydünüz? Bir arada mıydınız?
Burada Çerkeslerde, Suriye'de bile orada dernekler vardı. Birkaç tane bile vardı. İnsanlar orada topluyor, bir etkinlikler yapıyorlardı. Yani öyle buluşuyoruz. Burada Türkiye'de biz ilk geldiğimizden beri zaten Türkiye'de çok kişi Çerkes var. O yüzden derneklerde ya da başka yerlerde orada zaten tanışıyoruz, buluşuyoruz, yapıyoruz. Hem dans ediyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Öyle diyeyim yani.
Sevgili seyirciler, 1864'te Sovyetler Birliği, Rusya atalarımızı Sovyetler Birliği'nden, memleketlerimizden, Adige'den, Osetya'dan, Abhazya'dan kovdukları zaman, gemilere bindirdikleri zaman dünyanın çeşitli ülkelerine geldik. Türkiye'ye geldik, Suriye'ye geldik, Irak'a geldik, İsrail'e geldik, Ürdün'e geldik. Çeşitli yerlerden geldik ama aslımızı unutmadık. Hep şunu söylemiştik. Biz bulunduğumuz topluma ayak uyduruyoruz ama sonuçta gideceğimiz en son yer Kuzey Kafkasya. <laughs> Peki Türkiye'de mutlu musunuz?
Mutluyuz, mutluyuz aslında. Yani sıkıntılar var her zamanki gibi. Her Türkiye'de bulunan her kişinin bir sıkıntısı varsa bizim bir sıkıntılarımız var. Hem ekonomik hem de şeyler var zaten. Ama dediğiniz gibi ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Hem öğrenciliğimizi yapıyoruz hem de çalışıyoruz. Yani sürdürüyoruz öyle diyelim.
Sevgili seyirciler, Türkiye'deki Suriyeli demiyorum, Türkiye'ye misafir gelen Çerkezlerin en büyük sorunu şunu diyorlardı. Bir kısmımız Suriye'de kaldık, bir kısmımız sınırda kaldık, bir kısmımız da Türkiye'de kaldık ve bölündük. Birleşmek istiyoruz.
Doğru. İnsanlar bölündü şu an. Her bir kişi orada, bir kişi orada. Zaten bir ailenin bile her ferdi bir yerde. Biz biri Avrupa'da, biri Amerika'da, bir de Türkiye'de, biri Suriye'de. İnsanlar buluşmak istiyorlar tabii. O da biraz zor artık. <laughs> Yapabileceğimiz kadar yapacağız artık. Öyle diyeyim.
Peki burada en fazla hangi derneklere gidiyorsunuz? Yani Türkiye'de bulunan derneklere gidiyor musunuz? Orada misafir oluyor musunuz?
Yani tabii gidiyoruz. Tüm derneklere gidiyoruz. Yani bir faaliyet falan olursa. Ama özellikle yani Suriye Çerkezleriyle toplum yapmak için Adige Kafkas Derneği'ne en çok gidiyoruz.
Peki burada baktığım kadar, gördüğüm kadarıyla üniversitelere gidiyorsunuz. Üniversiteden mezun olan arkadaşlar var. Eğitim seviyeniz ne Türkiye'deki Çerkezlerin?
İyi yani.
Genelde üniversite mezunu mu, ilkokul mezunu mu? Yani işçilik mi yapıyorlar, ailelerine yardım mı yapıyorlar?
Üniversite mezunları ya da üniversite okuyanlar da var. Şu an aramızda lise okuyanlar da var. Ailelerine hem bazıları çalışıp hem de okuyanlar da var. Ailelerine yardımcı oluyorlar.
Peki toplam burada ne kadar, kaç gençsiniz? Yani Türkiye'de ve çoğunlukta İstanbul'da mısınız?
Yani değişiyor. Hem Türkiye genelinde zaten var. Hem İstanbul'da hem İstanbul'un dışında var. Yani Çerkezlerin çoğu zaten eğitime çok odaklı. Öyle diyeyim. O yüzden çok öğrenci de var.
İnsanlar hem öğrenci oluyor hem de çalışıyor aynı anda. Hem ailelerine yardımcı oluyor hem de geleceğe yönelik bir yatırım yapmış oluyor bu şekilde. Öyle diyeyim yani.
Sevgili seyirciler, Suriye'den gelen Çerkez kardeşlerimiz şunu söylüyorlar. Türkiye'deki Çerkezlerle kucaklaşmak istiyoruz. Onları yakından tanımak istiyoruz. Onlar bizleri yakından tanısınlar. Kültürümüzü ortak yaşayalım.
Tanıyoruz zaten.
Şöyle söyleyelim. Sizler bir federasyona bağlı olduğunuzu biliyoruz ama Türkiye'de 250 tane dernek var.
Aha, doğru.
Bu derneklerden bazıları biz yayınladığımız zaman sizleri özlemişler. Hatta Suriye'den gören arkadaşlar var ya, dediler biz bu arkadaşları arıyorduk. Bak ne güzel oldu, bulduk. Suriye'de Çerkezlere ne mesaj yollamak istersiniz?
Suriye'deki olanları mı?
Evet.
Nasıl bir mesaj <laughs> yollamamız gerekiyor bilmiyorum.
Yani ben de bilmiyorum.
Diyelim yeniden Suriye'den gelmek isteyen sizi nasıl bulabilir?
Gelmek isteyen bizi bulabilir. Sosyal medyada aslında sayfalarımız var. İletişim kurabilirler ve biz de yardımcı olabiliriz tabii.
Sevgili seyirciler, şimdi Suriye'deki gençlerimiz, Çerkez gençlerimiz artık Suriye'de söylediğimiz zaman zorunuza gidiyor mu, gitmiyor mu onu da ben pek bilmiyorum ya. Suriyeli Çerkezler deniyor herkes diyor. Siz kendinize ne lakap taktınız?
Suriye Çerkezlerimiz. Yani biz Suriye Çerkezleriyiz.
Suriye Çerkeziyiz. O zaman orada bir sorunumuz yok.
Aslında şöyle, ben şöyle diyeyim. İnsanlar genelde illaki ya öyle ya öyle ya şöyle olması gerekmiyor. Biz şu anda Türkiye'deyiz. Hem Çerkeziz, hem de Suriye'yiz, Suriyeliyiz, hem de Türkiye'liyiz aynı anda. Böyle olması gerekiyor. Hem bahçeden bir gül almamız gerekiyor.
Peki şöyle söyleyelim. Yarın Suriye bölündüğünü biz biliyoruz. Bölünmemiş olsa, birleşmiş olsa tekrar Suriye'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? İstanbul'da mı, Türkiye'de mi kalmayı düşünüyorsunuz? Kuzey Kafkasya'ya mı gitmeyi düşünüyorsunuz?
Yani tabii ki her insanın evini özlüyor. Aileleri, kardeşleri, arkadaşları falan. Özlüyoruz ama yani geri gidecek miyiz bilmiyoruz. Yani böyle bir durum varsa diye bilmiyoruz.
Sevgili seyirciler, zaten bildiğiniz gibi Çerkezlerin başına neler geldi? Yüzyıllardır Moğolların istilasında, işte bütün Rusların istilası, Kuzey Kafkasya'ya bir türlü rahatlık verilmedi. Sonunda vatanımızdan uzak yaşıyoruz ama buralarda mutluyuz, vatanımıza dönmek istiyoruz. Başka konuşmak isteyen var mı?
Yani aslında söylemek istediğim bir şey yok.
Sizler neler anlatacak?
Ben de Türkçe biliyorum. Sadece onu işaretliyorlar sanırım.
Peki şöyle söyleyelim. Suriye'deki Çerkezler Çerkezceyi biliyorlar mı yoksa daha...
Şöyle aslında bizde ben Türkiye'deki Çerkeslerle de buluştum. Ben Gebze'de oturuyorum bu arada. Kocaeli'de okuyordum ben. Orada bir dernekte oradaki Çerkeslerle buluşmuştum. Bayağı da arkadaşlığımız var. Buradaki gençler dilimize daha çok sahip çıktığını görüyorum. Ya Suriye'dekiler o kadar çok bilmiyor gençler. Büyüklerin hepsi biliyor.
Küçükler daha çok az biliyor. Yani bizden mesela Çerkesçe bilen çok az kişi var burada. Yine tutmaya çalışıyoruz bir yerinden ama çok yakalayamıyoruz. Orada kurslar falan da vardı mesela, ben Kocaeli'de okuduğum için. Onlara katılmıştım. Sonra Covid oldu. Çok şey yapamadık. Yani buradakiler daha çok tutumlu diyebilirim. Dil.
Peki büyüklerinin, Suriye'deki büyüklerinizin tamamı Çerkezce biliyor mu?
Tamamı değil ama çoğu biliyor diyebilirim. Yani %95'i biliyor diyebilirim.
Peki buraya geldiğiniz zaman adetlerde herhangi bir yabancılık çektiniz mi?
Aslında hayır. Ya tamamen aynı adetler, aynı gelenekler gibi hissettim.
Evet, şimdi bu gençleri siz organize ettiniz. Buraya topladınız. Onlarca Suriyeliler, Türkler, Çerkezler karıştı. Buradayız. Neler yapacaksınız?
Yani aslında biz bunu nasıl diyeyim, bir buluşma olarak tanımlıyoruz. Yeniden bir buluşalım. Zaten Covid oldu. Covid'de hiçbir şey yapamadık dernek olarak. Covid'den sonra bir burada bir buluşalım, edelim. Bazı oyunlar olacak. Dans da olacak. Çerkez dansı. Yani öyle bir buluşalım, edelim. Ne yapacağımızı karar vereceğiz birlikte.
Evet sevgili seyirciler, biz de neler çekeceğimizi bilmiyoruz ama önce Suriyeli Çerkez arkadaşlarımız onlar neler yapıyorsa ekranlara onları yansıtacağız.